Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz kardeşlerim, can dostlarım, ekranları başında bizleri izleyen, gönül sofrasında buluştuğum kıymetli yoldaşlarım. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki, bizleri bir kez daha bu manevi mecliste, bu modern kürsüde bir araya getirdi. Onun rahmeti, bereketi ve hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün toplumumuzun temellerini sarsan, manevi binamızı çöküşün eşiğine getiren sinsi bir depremden, ruhlarımızı esir alan bir virüsten, yani hayasızlıktan ve onun getirdiği o korkunç sonuçlardan bahsedeceğiz. Peygamberler Sultanı Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize öyle bir ölçü veriyor ki üzerine ciltler dolusu kitap yazılır. Buyuruyor ki, haya kalkarsa artık hayır kalmaz. Allahu Ekber. Ne kadar net, ne kadar keskin bir teşhis. Demek ki bir toplumda gördüğünüz bütün hayırlar, bütün güzellikler, ailedeki huzur, komşudaki güven, ticaretteki bereket, gençlerimizdeki edep, hepsi ama hepsi haya dediğimiz o manevi ipe bağlıdır. O ip koptuğu an, o tesbihin bütün taneleri darmadağın olur gider. Kardeşlerim, bu sohbeti beğenip paylaşarak daha fazla gönle ulaşmasına vesile olun. Zira bu konu sadece bir ahlak dersi değil, bir varoluş mücadelesidir. Belki sizin bir paylaşımınız bu manevi depreme karşı bir ailenin, bir gencin uyanışına vesile olur. Yorum kısmına gönlünüzden geçen bir dua yazın, birbirimizin duasına amin diyelim. Unutmayın, müminin kardeşine yaptığı dua geri çevrilmez. Peki nedir bu hayasızlığın en acı sonucu? Rabbimiz Taha suresinde bize manevi bir kanun açıklıyor. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse şüphesiz ona dar bir geçim vardır. Hocam konumuz hayasızlık, bu ayet Allah'ı zikretmekten bahsediyor, ne alakası var demeyin. İşte meselenin özü burada.
Hayasızlık, Allah'ın zikrinden yüz çevirmenin en somut halidir. Çünkü haya, Allah'ın seni her an gördüğü bilinciyle yaşamaktır. Bu bilinç, Allah'ı zikrin ta kendisidir. Sen bu bilinci, bu hayayı kaybettiğinde, aslında Allah'ı hatırdan çıkarmış, onun zikrinden yüz çevirmiş olursun. Ve sonuç ne? Dar bir geçim. Bu sadece cüzdanın daralması değildir kardeşim. Asıl darlık kalbin daralmasıdır. Saraylar gibi evlerde yaşarsın ama o ev sana zindan gibi gelir. En lüks arabalara binersin ama bir an bile huzur bulamazsın. Yüzlerce arkadaşın, binlerce takipçin olur ama geceleri yastığa başını koyduğunda yapayalnızsındır. İşte bu, hayasızlığın getirdiği o manevi daralmadır, o ruhsal boğulmadır. Bu toplumsal çöküşün, bu manevi boğulmanın tarihteki en korkunç örneği Hazreti Lut'un aleyhisselam kavmidir. Onların helak sebebi sadece işledikleri o çirkin fiil değildi. Onların asıl felaketi o günahı işlerken hiçbir utanma, hiçbir haya duymamalarıydı. O çirkinliği alenen herkesin gözü önünde yapıyor, hatta bununla övünüyorlardı. Hazreti Lut aleyhisselam onlara sizden önce alemlerden hiçbirinin yapmadığı bu hayasızlığı mı yapıyorsunuz diye feryat ettiğinde ne dediler biliyor musunuz? İçimizde temiz kalmak isteyen bu adamları şehrimizden çıkarın gitsin dediler. Yani ahlakı, iffeti, namusu, edebi bir suç olarak gördüler. Haya sahibi olanı dışladılar. İşte bu çöküşün son noktasıdır. Bir toplumda ahlaksızlık normalleşir, hatta teşvik edilir, ahlaklı olmak ise ayıplanır hale gelirse, o toplumun üzerine Allah'ın azabının inmesi kaçınılmaz olur. Ve sonları ne oldu? Üzerlerine taş yağdı, şehirleri altüst oldu ve gelecek bütün nesillere ibretlik bir enkaz olarak bırakıldılar. Şimdi o ibret aynasını kendimize, kendi zamanımıza çevirelim. O Lut kavminin helak olduğu hayasızlıklar bugün modernlik, özgürlük, cesaret adı altında bize pazarlanmıyor mu? Televizyon dizilerinde, sosyal medyada, filmlerde en mahrem konular, en ahlaksız ilişkiler sanki normal bir şeymiş gibi gözümüzün içine sokulmuyor mu? Genç kızlarımızın, delikanlılarımızın hayasını çalan o içerikler evlerimizin baş köşesini işgal etmiyor mu?
Bir ev düşünün ki kapısı, penceresi, duvarı yok. O eve her türlü tehlike, her türlü hırsız, her türlü ahlaksız girmez mi? İşte internetsiz, televizyonsuz evin kalmadığı bu çağda o evlerin manevi duvarı hayadır. O duvarı yıktığımızda nesillerimizi, ailemizi, geleceğimizi korunmasız bir şekilde bütün ahlaki virüslere teslim etmiş oluruz. Bir binayı ayakta tutan kolonlardır. Siz o kolonları süsleyip püsleyip bunlar manzarayı bozuyor, binayı daraltıyor diye tek tek kaldırırsanız ne olur? O bina içindeki bütün insanlarla birlikte yerle bir olur. İşte haya, iffet, namus, edep, mahremiyet gibi değerler toplum binasının ana kolonlarıdır. Bugün birileri bu değerler eski moda, bunlar özgürlüğü kısıtlıyor diyerek bu kolonları dinamitliyor. Ve biz bu yıkıma sessiz kalırsak, yarın hep birlikte o enkazın altında kalmaktan kurtulamayız. O dar geçim, o toplumsal bunalım, o aile faciaları, o gençlerin intiharları, işte o kolonların yıkılmasının acı sonuçlarıdır. Aziz kardeşlerim, bu sohbet gönlünüze dokunduysa beğenip yorum yapmayı unutmayın. Paylaştığınızda belki hiç tanımadığınız bir ailenin bu manevi çöküşe karşı uyanışına vesile olacaksınız. Yorumlara yazacağınız dualara hep birlikte amin diyelim. Belki içimizden birinin duası hepimizin bu toplumsal enkazın altından kurtulmasına vesile olur. O halde toparlayacak olursak bu toplumsal çöküşün eşiğinden nasıl döneceğiz? Birincisi, haya ahlakını yeniden baş tacı yapacağız. Hayalı olmayı bir pısırıklık değil, en büyük şeref ve izzet bileceğiz. İkincisi, evlerimizin manevi duvarlarını yeniden öreceğiz. Gözlerimize, kulaklarımıza, kalplerimize giren her şeye bir ahlak filtresi koyacağız. Evlatlarımıza neyi izlediklerini, kimleri takip ettiklerini soracağız. Üçüncüsü, iyiliği emredip kötülükten sakındırma görevimizi yapacağız. Bir hayasızlık gördüğümüzde hikmetle, güzellikle, kırmadan dökmeden ama mutlaka uyarmak zorundayız. Dördüncüsü, hayalı insanları, ahlaklı yayınları, temiz içerikleri destekleyeceğiz ki toplumda hayır çoğalsın, şer zayıflasın. Ya Rabbi, sen ki settarsın, bütün ayıpları örtensin. Bizim de günahlarımızı, ayıplarımızı ört. Bizleri ve nesillerimizi haya ve edeple sütle. Toplumumuzu Lut kavminin akıbetine düşmekten muhafaza eyle.
Kalplerimize yeniden haya duygusunu, iffet şuurunu yerleştir. Gençlerimizi, evlatlarımızı bu ahir zamanın hayasızlık selinden, ahlaksızlık fitnesinden sen koru ya Rabbi. Onları sanal dünyanın kirli dehlizlerinde kaybolmaktan muhafaza eyle. Ailelerimizi, yuvalarımızı iffetin ve sadakatin kalesi eyle. Bizlere senin zikrinden yüz çevirmenin getirdiği o dar geçimden, o ruhsal bunalımdan kurtulup, seni anmanın getirdiği o genişliğe, o huzura ermeyi nasip eyle. Bizi hayasını kaybettiği için bütün hayırları kaybedenlerden değil, hayasına sahip çıktığı için bütün hayırlara nail olanlardan eyle. Amin, amin, amin ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.